Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, benim şu arada çok oynadığım bir oyun var. ellinci bölüme gel kadar geldim. Stick War Combat mı öyle bir şey. Mortal Kombat karışımı, Minecraft karışımı saçma sapan bu oyun. Ben çok zevk verici. Burada bir sürü skin var. Biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ses gelebilir, o yüzden özür dilerim. Boş kısmı da var. Şimdilik hemen başlayalım. Oyun böyle bu oyun arkadaşlar. Durun durun durun. Tamam. Sesi açtım arkadaşlar. Şimdi e, oynamaya bakalım. Yani oyun konsepti böyle arkadaşlar. Çok güzel bir oyun, tavsiye ederim. Şimdi reklama girecek kesin ama inşallah girmez. Sonra uğraşamam. Evet. İsim de vermemeye çalışacağım. Bu oyunu ben bizim arkadaşlardan görmüştüm arkadaşlar. Burada istiyorsan abone olmak zorundasın. Çok saçma bir, e, bir şey oldu ama bizim de kontentimiz bu kardeşim. Başka türlü abone kasamıyoruz. Gel lan buraya. Oo, ne yaptı lan o? Gel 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 gel. Birinciyim lan ben şunlara. Gel gel gel. Tavuk mutlu. Oğlum.
Time's up!
Kim kazandım?
Victory!
Victory. Bu da bunda bosslar da var. Videonun konsepti zaten boss bosslarını oynamak. O yüzden bölümlerine çok bakmayacağım. Aynı bölümleri çok. İlk önce birinci boss'ta başlayacağım. Diğerlerini yapamıyorum çünkü. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Al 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 al. Kaç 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 kaç. Abi bu en kolay bu. Ben böyle yaklaşsam bile gebertirim bu. Gebermiş yani. Aa, sandık oluyor, bundan da para çıkıyor. Stick var şakması mı? Bizim zamanımızda böyle bir çizgi film vardı. Çizgi adamlarda. Hala var mı bilmiyorum ama. İkinci boss. Yap, biraz zorla yapmakta birazcık zorlandığım bir boss bu benim. Hala da zorlanıyormuşum. Evet, bu robot boss çok kolay. Oo, bunu yapmayacaktı. Oo.
Hadi hadi. Bak bu boss. Hayır işidir. Oo, üf, kaybettim. Ananı, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ne olur. Ne olur anne, ne olur anne, ne olur, ne olur ağzımdan kaydı. Kusura bakma, bu videonun böyle olacağını bilmiyordum. Şu boss bayağı zor. Lan yürü git. Oh. No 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 no. Stop stop. Stop stop. Stop man. Lan! Tövbe yarabbi, beni günah sokacak. Kıyamet kopacak diyorlar. Ama ilk önce bu bölümü bitireyim. Geber lan. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Ne dur ya, paraları alalım. Şimdi arkadaşlar, İsmim Bebe Yok Eden. Böyle bir şey var. Daha yapacak bir şey kalmadı. Oyunu tanıttım zaten size. Görüşürüz yani, dört dakika olmuş. Onu da izlersiniz yani. Görüşürüz.